Merhaba arkadaşlar. Sayfa nasıl etiketlenir onu göstereceğim size. Yeni gönderi için. Sayfamıza giriyoruz. Profilimizdeyiz. Standart bir gönderi oluşturur gibi ekleye tıkladım. Akış gönderisini seçtim. Burada göndereceğim görseli veya video ise videoyu seçiyorum. Görselimi seçtim. İleri dedim. Filigran kullanıyorsanız burada o işlemi yapıyorsunuz. İleri diyorum. İşte tam burası. Burada bu açıklama kısmına açıklamanızı yazıyorsunuz. Daha önce hazırladığınız bir metin varsa yapıştırın. Burada önemli nokta şurası. Bakınız. Kişileri etiketle. Burayı tıklayacağız. Çıkan sayfada insanları etiketlemek için fotoğrafa dokunun diyor. Fotoğrafın herhangi bir yerine dokunuyorum. Klavyem çıktı. Yukarıda arama yeri var. Hemen et işaretini koyuyorum. Ve keşfete gider yazıyorum. Bakın en üstte çıktı sayfam. Keşfete gider. Fotoğrafın üzerinde şu anda etiketli. Bakın burada. Ve yayınla diyorum. Hepsi bu kadar. Artık keşfete gider etiketli bir gönderimiz var. Bundan sonraki videoda daha önce de yayınladığımız bir görsele veya videoya nasıl ekleneceğini göstereceğim. Kolay gelsin.